Taş bassın yerime dedi gönlüne, gönlüne. Taş bassın yerime dedi gönlüne, gönlüne. Emrin olur başım gözüm üstüne, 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 aman aman üstüne. Emrin olur başım gözüm üstüne, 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 aman aman üstüne. Bakmazsın demiş bir daha yüzüme, yüzüme. Bakmazsın demiş bir daha yüzüme, yüzüme.
Temelimiz atıldı. dokuz adet villamız mevcut bu alanda. iki bin üç yüz metrekare bir arsamız var. Üç tarafı yollarla çevrili, e, arka tarafı park. Hemen bitişiği de zaten bu restoran. E, her ihtiyacı cevap versin diye üç tipe ayırdık projemizi. A tipi, B tipi ve C tipi olarak. E, en ufağı yüz otuz metrekare, en büyüğü iki yüz on metrekare. Birbirinden bağımsız girişleri mevcut. Her birinin en az yüz elli metrekare bahçe alanı mevcut. Özel park yerleri bıraktık resimdeki gibi. Şu an arkamızda o üçlü e, villanın temelleri atıldı. Perdeleri yükseltiliyor şu an. E, bir yirmi gün, bir ay sonra da kaba inşaatı bitecek. Diğerlerine aynı anda da devam edeceğiz. Burada sloganımız kendinizi özel hissedeceksiniz. dokuz villalık yenilikçi tasarıma kulak verdik biz. üç E Mühendislik bizim yıllardır faaliyet gösteren ve öncü olan bir firma. Projemiz doğa ile iç içe, şehrin bitişiğinde, e, özenle hazırlanmış bir dizayna sahip, e, gerek statik gerek mimari proje olarak e, gayet güzel, e, çokça beğenilen bir e, proje ortaya çıktı. Sade, ayrıntıları düşünülmüş, şık ve ihtiyaçlara cevap veren dört özellik bir arada sunmaya çalıştık biz.
A tipi planımızda yüz yetmiş metrekare bir alanımız var. üç artı bir. Ama üç artı bir dediğime bakmayın. Salonu kırk üç, kırk üç metrekare, mutfağı yirmi metrekare. Bu şekilde planımız mevcut. Alt kısımda bir e, banyomuz var. Yine birinci katımızda iki tane hatta üç tane e, yatak odamız var. Yine ebeveyn banyosu, normal banyo ve balkonumuz mevcut. Gayet yeterli bir alana sahip yatak odaları donatılı. İç tasarımımızdan kareler. Burada da salonumuz kırk üç metrekare. Yine salonumuzun bir diğer görüntüsü. Mutfağımız gayet yeterli bir alana sahip. Yemek masasının çok rahat sığacağı bir şekilde tasarlandı. Yine mutfağı görüyoruz. Bir yatak odamız. Diğer e, üç banyomuz. A tipinde üç banyomuz mevcut. B tipi de e, iki yüz on metrekare alana sahip. Yine burada da salonumuz elli iki metrekare, mutfağımız yirmi altı metrekare. Birinci katımızda da diğerlerinden farklı olarak çamaşır odamız var, giyinme odamız var. Burada yine odalar yerleşimlerini görüyorsunuz odaların. Salonumuzdan detaylar. Mutfağımız, yatak odamız, yine aynı şekilde farklı bir yatak odamız, bir diğer odamız, zemin kattaki. C tipimizde yüz otuz metrekare alana sahip ama çok kullanışlı bir tasarım yapıldı bunun için. Yine yerleşim olarak hemen hemen aynı, sadece metrekareler biraz daha ufalıyor. Verimlilik açısından, kullanışlılık açısından çok üst düzeyde. Salonumuz otuz metrekare, burada da aynı şekilde. Birinci katımızda yine iki tane mutfağımız, iki tane banyomuz mevcut. İki tane odamız. Salonumuzun iç dizaynı gayet sade ve şık bir tasarım. Salonumuzun diğer bakış açısından görünümü. Mutfağımız.
Bir diğer yatak odamız. Banyomuzdan görüntüler. Ee, en iyi malzemeleri kullanmayı planlıyoruz. Yani standartların çok üstünde bir kaliteye sahip olacak. Uzun ömürlü bir yapı olacak. Güvenliğe ve kişiselliğe de önem verdik. E, aradaki e, binalar arasındaki mesafeleri fazla tuttuk. sekiz metre gibi aralarında en azından mesafe var. on metreye kadar çıkıyor bu mesafe. Yan bahçelerden de altışar metrekare mesafelerimiz var. Burada da görüldüğü gibi e, her villanın araç girişi farklı. Kendine özel otoparkı var. Bahçe alanları var. Her villanın kendine özel ayrılmış. Yani birleşik gözükse de aslında tamamen ayrı bir yapımız var. Bu da dıştan görünümümüz. Burada şehri inceledik, özümsedik. E, Şehrin ihtiyaçlarına cevap veren bir yapı tasarladık. E, Depreme dayanıklılık açısından birbirinden bağımsız binalarımız, arada dilatasyon derzimiz var. E, Dış cephelerde malum burada rüzgar sert, kışı sert geçiyor. Buna uygun, iklim şartlarına uygun malzemeler seçtik. Dış tasarımı da buna uygun olacak. Aynı şekilde peyzajı da e, iklim şartlarına uygun ağaçlandırmalarla yapılacak. Malzeme ömürlerini e, en iyi malzemelerden seçtik. Yani kısa vadeli bir tasarım yapmadık biz. Uzun vadeli e, kullanılabilecek, herkese uygun bir yapı tasarladık. Hedefimiz kaliteydi. Bizim e, firmamızın adı üç E Mühendislik, ergonomiklik, ekonomiklik ve estetiklikten geliyor bu üç E. Mühendisliğin de üç kuralıdır. Bunu benimseyerek sağlam bir tasarım gerçekleştirdik. Ee, Kırklareli'nde bir ilk olacak, enerjisini kendisi üreten bir villa olacak, bir tasarım olacak. Projemizde enerjisini güneşten alan yeşil konutlar diye adlandırdık. Ee, kendi kendine yetebilecek güneş enerjisi sistemine sahip villalarımız. Günümüzde e, elektrik fiyatları gitgide artıyor. E, çok yüksek rakamlara doğru da Gidecek gibi duruyor. Bunun için biz ömürlük bir güneş enerji sistemi koyacağız. Yani faturalarımız en az yüzde elli düşüş yaşayacak. E, tamamını da bu hibrit sistem karşılayabilecek güçte. Bataryaları daha sonra yükseltilebilecek şekilde tasarladık. Sunumum bu şekildeydi. E, konuşmasını yapmak üzere duayen inşaat mühendisimiz İsmail Bey'i davet ediyorum.
Hoş geldiniz hepiniz. Projede de burada beraber arkadaşlarla çalışmalarımızı beraber yaptık. Yönlendirmelerimizi beraber düşündük. Kendimi kısaca tanıtayım. İstanbul'da Vizyon Mega Projesi'dir. Kardelen İnşaat ve Sedef İnşaat olmak üzere şirketler grubunun ortaklarından bir tanesi. bin dokuz yüz altmış altı Malatya doğumlu. otuz iki yıllık inşaat mühendisi. Ömrüm bu işlerde geçti ve yurt dışında da çok ciddi projelerde bulundum. Şu anda da bu projelerle birlikte yapsat konusunda ve Türkiye'de yeni vizyonlar oluşturmak üzere proje oluşturuyoruz. Kırklareli'ndeki projemizde gerçekten çok tatlı ve şirin bir proje oluşturduk. Bu projemizde bütün arkadaşlarla bir araya gelerek ciddi bir çalışma ortamında estetik, güzel ve gerçekten verimli olan bir proje meydana getirdik. Bundan dolayı da çok mutluyum. İnşallah yapıldıktan sonra, bunu canlı olarak gördükten sonra daha mutlu olacağımızı düşünüyorum. Her şey için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar, sağ olun, var olun.